Hadi bunu alayım ya, şu an keleş alamıyorum. Bu silahla mouse'u ellemeden dümdüz gideceğim ve sadece shift'e basacağım ve göreceksiniz neler olacak. Adamları gördük. Merhaba CS2 ailesi, bugün sizlerle birlikte bedava harika bir CS hilesi yapacağız. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz, yapamıyorum edemiyorum demeyiniz. Şunu söyleyelim, bedava hileler bize ait değildir, altını çiziyorum. Bedava hileleri forumlardan sağdan soldan buluyorum ve test ediyorum, virüs var mı yok mu sizlere sunuyorum. Sizler de indirmeden virüs totalden bakabilirsiniz. Elbette virüs olacaktır çünkü 3. parti 3. yazılım olduğu için, Windows tarafından onaylanmadığı için virüs olarak algılanması normaldir. Ve bu videoyu 5-6 gün sonradan izliyorsan yapma fixlenmiştir, yani çalışmaz. Bilginiz olsun. Öncelikle şunları söyleyelim. Eğer ki hiç ban yemek istemiyorsunuz, bizim sitemize geliyorsunuz, omerdmn.com sitemize asla ve asla ban yeme riskiniz bulunmamaktadır. Şöyle bir karanlık mod yapalım. Sağ köşede CS hizmetleri bulunmaktadır. Ve bansız hile bölümümüz vardır. Hiçbir şekilde ban yeme riskiniz yoktur. Yaklaşık 25.000 kullanıcı ve üzeri kullanıcı hilemizi kullanıyor ve asla ve asla kimse bu zamana kadar VAC ban yememiştir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sizler de bizim sitemizden bansız bir şekilde hile satın alabilirsiniz. Sizlere indirme linkini açıklama kısmında bırakmayacağım. Benim açımdan problem olabilir. Sizlere indirme linklerini Telegram grubumuzdan vereceğiz. Google açıyorsunuz, Telegram yazıyorsunuz ve linke ulaşabilir ve indirebilirsiniz. Peki indirdik diyelim. Eğer indirdiğiniz klasörle böyle kitap şeklinde olmuyorsa lütfen Google'a RAR indir yazarak RAR'ı indirip kurunuz. Sizin de indirdiğiniz klasörler, WinRAR'lar, arşivler, RAR'lar, zipler böyle kitap şeklinde olacaktır. Bu arada şunu unutmayın. Çalıştıra başla tarafına Windows güvenliği diyorsunuz. Virüs ve tehdit korunması ayarlarında ayarları yönet deyip buradaki tiklerin hepsini kapatıyorsunuz. Yoksa hile çalışmaz çünkü virüs olarak algılanması normaldir. Yapmanız gerekenler çok basit. Buna sağ tıklayıp WinRAR diyorsunuz ve klasöre ayıkla veya buraya çıkart diyebilirsiniz. Ben buraya çıkart diyorum. İçinden bir adet klasör çıkıyor. Niye CS1, CS2 diye adlandırmıştım? İki tane hile verecektim sizlere fakat bir tane vereceğim. Çünkü bu efsane, diğerini sikledim, boşver. Hemen oyunumuzu açıyoruz. Arka planda çalışması lazım. Bunu da çift tıklayıp açalım. Oyunumuz arka planda açılırken buradaki exe'ye çift tıklayıp açıyoruz ve böyle bir yükleme meydana geliyor. Evet, menü geldi. Menü INS insert insert tuşu ile çalışır. Bilginiz olsun. Eğer ki laptop kullanıyorsanız FN artı INS tuşuna basınız. Normal bilgisayar, klavyeli bilgisayar kullanıyorsanız INS insert insert nasıl okuyorsanız, nasıl yazıyorsa ona basıyorsunuz. Menü gelip gidiyor, gelip gidiyor. Şöyle ayarlayabilirsiniz. Gelip gidiyor. Evet, buradan hemen eğitim tekrarla diyelim ve eğitime girelim. Dediğimiz gibi bedava hileler bize ait değildir. Bilginiz olsun. Riskleri vardır. Haberiniz olsun. INS tuşuna bastım. ESC yapayım çünkü mouse'u kontrol edemezsiniz. ESP'leri açtım. Alayını açtım. Ondan sonucuma eğimler kalsın. Hayat kafa olabilir. Aim hotkey boş ver. Trigger bot player recoil ve shift'e basınca, yani buradan da ayarlayabiliyorsun. Ben shift'e basınca otomatik bir şekilde ateş edecek. Gördüğünüz gibi. Aha, shift'e basacağım. Headshot. Bir daha. Oğlum ne oldu lan hile? Arada Bu da eşya. <laughs> Sadece shift'e basıyorum. Çünkü ben shift'e göre ayarladım. Bilginiz olsun. Oğlum bir dakika dur. Bir dakika dur, adam gözükmüyor. Dur. Şunları da kapatayım, boş ver. Gitsin ESP'den sadece bunlar kal. Player name boş ver. Weapon, L, skeleton. Skeleton açık kalsın. Kafa da açık kalsın. Aa, gördüm galiba. Şunu E yapayım. Dur. Heh, bunu aldım. Evet heh. Çok açmışız abi, abartıyoruz yani bazen. Bence böyle ideal bak. Hadi bunu alayım ya. Şu an keleş alamıyorum. Bu silahla mouse'u ellemeden dümdüz gideceğim ve sadece shift'e basacağım ve göreceksiniz neler olacak. Adamları gördük. Hemen elimi kaldırdım. Shift, shift, shift vur. Çok kötü bir gecikme oldu, dur. Tekrar, tekrar, tekrar. Allah belanı vermesin. Bir daha, bir daha vur. Yani. Ama daha demin çok iyiydi tabancayla. Vur. Fov mu çok büyük acaba? Bekle. Ha, bunu aldım gitti. Evet. Evet. Güzel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz teşekkürler. İyi günler. Beni abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.